Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar dostlar. Herkesin işi gücü rast gelsin. Günlerden cumartesi. Akşam saat yirmi iki sıfır sıfır. yirmi iki sıfır sıfırda. Evet dostlar, gördüğümüz kuşların hepsiyle yayındayız. Bugün bir on beş kuş daha aldık bir yerden. Abimizin oradan on beş adet kuşumuz daha alındı bugün. Kuşların hepsi çıkacak beyler. Çok güzel kuşlar var içinde. Takip edin. Nerede, ne zaman, ne çıkacağı belli olmaz dostlar. Vay Tufan abi hoş geldin. Ne yaptın abi? Dediğimiz gibi arkadaşlar kaldığımız yerden devam. Durmak yok. Yola devam. Akşam yirmi iki sıfır sıfırda. Vallahi içinde iyi kuşlar var dostlar bak. Gitti gitti. Selçuk abi o Arap gitti abi. Dün kaç tane? Dün kırk tane herhalde satıldı kuş ya. kırk kırk beş tane kuş satıldı. Bugün gene yeni kuşlar aldık saat öğlene doğru yağmurdan önce. Dostlar yirmi iki sıfır sıfırda akşam görüşelim. İyi kuşlar var. Güzel kuş isteyen varsa takip etsin. Nerede, ne zaman, ne çıkacağı belli olmaz beyler. Aynen aynen. Vallahi Yılmaz. Vallahi bir grup kuş geliyor, bir grup kuş gidiyor yani. Takip edin beyler, takip edin. Vallahi bizim bura Mevlana gibi kuşta da insanda da kimin ne zaman nerede ne geleceği belli olmuyor arkadaşlar. Takip edin. Sadece zil sesini ayarlayın. YouTube'u Vallahi Selçuk abi iyi kuştu ya. Ama tavsiye edeceğim sana. Sen hazır kuş isteyen insansın abi. Bak şurada bir dumanlı kirli aynalı var. Bak kümesin üstünde bak sana tüyoyu veriyorum bak. Hazır kuş istiyorsun. Bir de tam şurada bak dumanlı var. Bak erkek. Bak gelen bir erkek. Bak sana tüyoyu vereyim. Aa, iki erkeğe takip et bak. Genç bir yaşında kuşlar. Biri şu. Şu Arap kırganat da iyi kuş beyler. Bak bilginiz olsun. Ön açık bir kuş. Böyle olduğuna bakmayın. Bak şu gökler. Bak. Kuşlar iyi bak böyle. Ekelerin çoğunun kanadı kesik beyler. Şu boz dumanlar var güzel. Abi araba İsviçre'den bir arkadaşımız aldı. İzmir şey e, beyazlarından beraber aynı kişi aldı kuşu. Dört tane beyaz alan arkadaş aldı onu da. Nereye? Akşam İzmir şeye gidecek kuşlar. Sen söyle. Erzurum abi, Erzurum'a. İsviçre'den bir arkadaş aldı Erzurum'a. Hepsi gitti abi. Yavru mavru kalmaz abi. İki gün sonra burada kuş kalmaz abi. Bunların hepsi gider. Selçuk abi. Dediğimiz gibi arkadaşlar akşam yirmi iki sıfırı takip edin. Sadece takip edin yani. Nerede, ne zaman, ne çıkacağı hiç belli olmuyor beyler. Bak yine diyoruz. Bizim bura öyle bir yer ki ne? Kuşta da insanda da kimin ne zaman ne geleceği belli değil arkadaşlar. Takip edin sadece. Efsane kuşlar da çıkıyor. Buradan kuş satmışız Antalya'ya. Adam mezattan almış. Yarışmada ikinci olmuş. Kimin kuşu Allah bilir nereden geldi bilmiyor. Bir tane boz almış bizden. Geçen sene. Ya bilemeyiz yani hangi kuş iyi hangisi kötü. Bu kadar kuşu görme şansımız yok zaten. Hepsine kötü demeyelim, iyi de demeyelim.
Takip edin. Sadece bakın hoşunuza gidene. Kim fiyat verene zaten kırmıyoruz. Bu işin kurtarması falan yok arkadaşlar. Fiyat veren hayırlı olsun deriz. Bak şu kuşlar valla kanat vereceğim bu kuşlara bak. Bunun, bak şu da erkeğe beyler. Selçuk abi şu kuşları sana gönderelim. Vay Tufan abi akşam çok kaynatırız. Çok kaynatırız. Ya o değil, yavruları bir abiye verdik de turşu suyunu unuttuk burada abi. Tufan abi. Yavrular alana turşu suyunu hediye yapacaktım ya sabah. Erkenden geldim, yavruların karnını doyurdum, yola çıkardım. yirmi sekiz yavruyu kuşları alan abi. Kardeşim dedi turşuyu dedi gönderdim dedi. Vallahi abi dedim unuttum ya. Yarın turşuyu göndereceğiz sabah. Söz verdik yani. Turşu yukarıda. Turşu adresi bekliyor yani. Vallahi akşam her an içebilirim turşu suyundan bir kadeh. Tufan abi. Muhammed'in kuşları herhalde birinciliğe geçmiş abi. Doğru mu bilgi aldık? Yanlış mı bilgi aldık? Akşam yirmi iki sıfırda görüşelim dostlar. Var mı diyeceğiniz bir şey? Dur yayını da kapatmayın da. Dört tane yavrum var, onları da kovalayayım da uçsunlar. Bakın beyler. Beyler biz bu işi yapıyoruz. Bizde kuş bu iyiymiş bu kötüymüş yok bizde. Ne varsa hepsini çıkarır satarız arkadaşlar. Teşekkür ederim. Çetin abi hoş geldin. Kuşlar inşallah kurumuştur arkadaşlar. Yağmurda ıslandılar da. Teşekkür ederim Çetin abi.
Kuş biraz yaş da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şunu şöyle bir... Beyler yağmur, fırtına, dolu, kar hepsi var. Telefonu şarja takacağız dostlar. Yayını açmışken. Hadi in kızım, in kızım aşağıya. Arkadaşlar. Vay Emrah hoş geldin. Vallahi Çeto Başkan bizim bura yağmur, kar, fırtına.
Bakın beyler. Mezatçı adamın kapısında yüzlerce beslediği kuş olur. Bizim de yirmi tane çıkmaz beslediğimiz kuş. Bu mezatı yapmadan önce aynı beslediğim kuşlar. Bizim burada dediğimiz gibi Mevlana gibi. Kuş gelir. İçinde ne varsa hepsini çıkarırız. İyisini kötüsünü satarız arkadaşlar. Haydi bakayım haydi. Haydi geç geç geç. Sene bakalım öldürmezsek. Favori yavru büyüyor bir tane. Beyler aha o kadar kuşum var. Orta kümeste de yavrular var. Büyüyen aha burada da bozkirlerden çıkma yavrular var. Beyler uçan kuşumuz havada. Yayın gitmesin. Bir iki sefer yakalayalım da. Burada burada Emrah. Aha burada dostum kuşlar. Bunların hepsi akşam çıkacak akşam. Şu telefonu. Şu uçan kuştan bir sefer daha çekin de arkadaşlar. Şarj da bitmek üzere. Akşam yirmi iki çift sıfırda. Vallahi Emrah içinde iyi kuşlar var dostum. Anne.
Elimi arasına koyalım mı?
Neyi?
Üstü var ya burada.
At.
Çantasını.
Koy koy.
Değil.
Tamam koy.
Koy.
Koy. Uçanın baba. Aynen aynen. Bu uçanın baba arkadaşlar. Aleykümselam, aleykümselam. Cihan.
Cihan, Gökak kuyruğundan beyaz uçurmuşlar mı dostum? Bunlar akşam hepsi çıkacak arkadaşlar. Bak bak bak. Bu kuşların hepsi çıkacak. Bilginiz olsun. Vallahi millet Almanya'ya kuş gönderiyor biz de. üç sene önce şu kuşu Almanya'dan getirdik. Nasıl Gökak kuyruk? Uzun zamanda inşallah kaybolmamıştır. Antrenmanı versinler. İçinden bir şey çıkar o kuşun. Ah, giremedi. O açar açar. Bir aya yakındır uçmuyor kuş. Az bir zaman değil yani. Bir aya yakındır yatıyor. dört beş gün uçsun kendini bulur o. Normale biner. Dostlar şöyle şunu ben bir şarja takayım şurada. Tamam beyler, şarja takalım da ne olur ne olmaz. Lap diye kapanabilir. Beyler bu kuşların hepsini çıkaracağız. Takip edin. İçinde gerçekten iyi kuşlar var beyler. Takip edin bak. İçinden iyi kuşlar var. Uygun uygun vereceğiz, sahiplendireceğiz. Kimseyi üzmeden, kimse de bizi üzmesin. İhtiyacı olan alsın. Öbür türlü sohbete devam. Buradan camdan yakalayabilir miyiz diye de bakalım arkadaşlar.
Akşam yirmi iki çift sıfırı takip edelim. Zil sesini ayarlayın. Bakın beyler, şu dumanlı aynalı var bak. Vallahi uzun zamandır dışarı çıkarmıyorum kaybolmasın diye kuşu ben. Bak şu kuş bir şeyler yapar. Havada da bir tane kuşumuz vardı. Her an bahçeye girer mi diye camdan izleyelim bakalım. Birden dalabilir. Geldi arkadaşlar. Girmedi. Bir dahaki tura girer bak. Dönerse bu tarafa girer. Beyler şu kuş dişinin güzelliğine bakın, şu gök dişine. Dediğimiz gibi akşam aynı saatinde yirmi iki çift sıfırda canlıda görüşelim dostlar. İhtiyacı olan takip etsin. Kuşları verelim. Bakalım içeriden telefon şarjda takılı bir tane sefer yakalayalım da. Dostlar bunlar normalde benim damızlık kuşlarım bak. Uçan da damızlık. Ben öyle arada bir kendi geliyor kuşumuz. Girerse geldi. İşte.
Bakalım geliyor geliyor geldi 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 arkadaşlar, geldi kuş. Oynadı vallahi. Görünmedi yukarıda. Fazla da oynamaz arkadaşlar. on metre on beş metre oynayan bir kuş. beş metre on metre ama damızlık bir kuş. Neyse dostlar, akşam yirmi iki çift sıfırı takip edin. Akşam kuşların hepsini çıkaracağız dostlar. Canlıdayız. Bilginiz olsun. Sadece takip edin, içinden seçin alın derim arkadaşlar. Tek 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 bunların atasını, dayısını, amcasını anlatmayalım. Çıkaralım kuşun durumuna bakın. İhtiyacı olan alsın deriz. Allah'a emanet olun dostlar. Kendinize iyi bakın. Akşam yirmi iki çift sıfırda görüşmek üzere.